Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu çeşitli temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi. Memişoğlu Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda karşılandı. Sağlık Bakanı ilk olarak Şanlıurfa Valiliğini ziyaret ederek şeref defterini imzaladı. Valilikte Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldağ makamında gerçekleşen görüşmede şehirdeki sağlık alanındaki yatırımlar, ihtiyaçlar ve talepler üzerinde görüş alışverişinde bulunuldu. Bakan Memişoğlu daha sonra UMKE Lojistik Merkezi'ni ziyaret etti. Memişoğlu, UMKE Lojistik Merkezi'nde yapılan çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı. Daha sonra bir basın açıklaması gerçekleştiren Bakan Memişoğlu önemli açıklamalarda bulundu. Sağlık Bakanı Şanlıurfa Şehir Hastanesi'nin yüzde sekseninin tamamlandığını, iki bin yirmi beş yılının sonunda ise tamamen biteceğini açıkladı.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin iki yılından beri sağlıkta dönüşümle Türkiye gerçekten sağlık hizmetleri anlamında dünyaya örnek olmuş bir ülke. Ama biz şimdi yeniden koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modeliyle Sağlıklı Türkiye Yüzyılı'nı programını başlattık. Bunun kapsamında da Şanlıurfa'mıza sağlık hizmetlerini en iyi sunmak için hem yatırımlarımızla hem insan gücümüzle desteklemeye çalışıyoruz. Bugün sağlık olarak Türkiye'de birçok yatırım yaptık. Aynı şekilde Urfa'da da birçok yatırım yaptık. En önemli yatırımımız Urfa'da şu anda inşaatı yüzde seksen bandına yaklaşmış bin yedi yüz yataklı şehir hastanemiz. Şehir hastanemizin inşaatı süratle devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi beş sonu itibariyle Şanlıurfa'mıza inşaatını bitirdiğimiz sağlık hizmetinin Sayın Cumhurbaşkanımızın hayalimiz dediği en önemli unsurlarından olan bir şehir hastanesini kavuşturacağız. iki bin yirmi altı başından itibaren de vatandaşlarımıza hizmete başlayacak. Bunun haricinde yirmi iki yılda Şanlıurfa'da yüz yirmi altı projemizi hayata geçirdik. Bugün on bir projemiz devam etmekte Urfa'da. on üç devlet hastanemiz var Urfa'da. Bir üniversite hastanemiz var. İki ağız diş sağlığı hastanemiz, iki ağız diş sağlığı merkezimiz var. Altı da özel hastanemiz var. Bunun yanında aile sağlığı merkezlerimizle de aynı şekilde hizmet etmeye devam ediyoruz.
Biz bu konuda sağlık hizmetleri konusunda sadece ülkemizde değil, sadece Şanlıurfa'da değil, bütün bölgede hizmetleri sunuyoruz. Bugün burada UMKE deposundayız. Bu UMKE deposu gerçekten bütün afetlerde, acil durumlarda her türlü sağlık hizmeti sunabilecek, depolamasından laboratuvarına kadar, anestezi cihazından röntgen cihazına kadar her şeyin hazır halde olduğu.